Üzere ve bunun için de yardım çağrılarını yineledi Mustafa Aydemir. Devam ediyoruz. Zafer Bayramı İstanbul Beykoz'daki Sualtı Taarruz Komutanlığı'nda özel bir etkinlikte kutlandı. SAT komandoları engelli dalgıçlarla birlikte dalarak su altında 100. yıl anısına 100 metrekarelik Türk bayrağı açtı.
SAT komandoları engelli gençlerle daldı. Büyük Zafer'in 100. yılı su altında böyle kutlandı. Bağcılar Belediyesi'nin Bandırma 17 Eylül Üniversitesi ile birlikte düzenlediği etkinliğin adresi İstanbul Beykoz'daki SAT Grup Komutanlığı'ydı. 1996'da Yunanistan'da krize neden olan Kardak kayalıklarına Türk bayrağını diken Tuğamiral Ercan Kireçtepe de dalgıçlara eşlik etti.
Denize ve su altına gönül veren siz değerli misafirlerimiz, Atatürk'ün şu sözlerini hatırlatmak isterim. Denizciliği Türk'ün büyük milli ülküsü olarak düşünmeli ve onu en kısa zamanda başarmalıyız.
Bağcılar Belediyesi Sualtı Kulübü'nün engelli dalgıçları komandolarla birlikte Büyük Taarruz'un 100. yıl dönümü anısına 100 metrekarelik Türk bayrağını su altında açarak fotoğraf çektirdi.
İlk kez denizde dalış yaptı. Normalde havuzda falan yapıyordu. İlk kez bir bayrağı çıkarma gururunu yaşattı bize. Çok mutluyum. Bir de 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın etkinliğinde çıkarması ayrıca gurur verdi bize. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Çok güzeldi.
Yarın Büyük Zafer'in 100. yıl dönümü. Ulusal Kurtuluş Savaşı'nın kilit şehri Afyon'un zirvesi Kocatepe'de 100 yıl önce neler yaşandı? Promosyonlar nereye kadar? Bankalar 10 bin liraya kadar çıktı. Banka önlerinde promosyon kuyrukları uzuyor. Fiyat artışlarına çare aranıyor. Yeni kayıt sistemi ve dijital uygulama nedir? Oğuz Haksever'le ana